Herkese selamlar, saygılar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. İyi olmak istiyorum. Bugün Gülan'ın mutfağındayız. Güla bugün böyle bakliyatlı güzel bir kış çorbası yapacak. Tenceremizi alalım. Ben bir kaşık bulgur, bir kaşık kırmızı mercimek, bir kaşık yeşil mercimek ve bir kaşık da pirinç. Bunları güzelce yıkadım, süzdüm. Şimdi tencereme koyuyorum. Ve 5 su bardağı da su katıyorum. Ocağımızın altını açalım. Niye bu yanmıyor şimdi? Açık, açıkmış. Bakliyatlarımızı pişirmeye bırakalım. Daha sonra tabii hangi malzemeler var onu da söyleyeceğim. Bugün bayağı bir canım sıkkın. Moralim de bozuk. Pek keyfim de yok. Niye derseniz çok sevdiğim, değer verdiğim bir insan var. Biraz ona laf geldi. Ondan dolayı çok üzüldüm. Çok canım sıkıldı. İstemezdim böyle olmasını. Ama insanlar böyle ön yargıyla bakıyor. Düşünmeden, tartmadan insanları çok kolay kırabiliyorlar. Allah'a havale ediyorum. Başka da bir şey demiyorum. Neyse, çorbamızı yapalım. Bakliyatlarımız pişsin. Daha sonra hangi aşamalar var bunları da anlatacağım. Ama çok güzel bir kış çorbası oluyor. Tabii ki hepinize tavsiye ederim. Ben şimdilik videoyu durduruyorum. Bakliyatlar piştikten sonra tekrar devam edeceğim. Bakliyatlarım pişti. Ben bir kase, böyle orta boy kaseyle tavuk suyu katıyorum. Et suyunuz varsa et suyuyla da olur. Ama ben tavuk haşlamıştım. Tavuk suyuyla yapacağım. Bir de bir baş kuru soğan doğradım. Bunu da ocağa koyuyorum. Bunu da kavurayım. Biraz da yağ koyduk.
Soğan kavrulsun. Ben haşladığım tavukları böyle suyunu tabii bir kase çorbaya koydum. Tavukları da böyle didikledim. En sonunda onları çorbaya katacağım. Bir kaşık un, bir tane de yumurta kattım. Bunları da çırpalım. Yani dediğim gibi arkadaşlar, yani insanlar gerçekten özünü sonradan mı gösteriyor, belli ediyor bilmiyorum. Yani 46 yaşında kadınsın, 47 yaşına gireceksin. Hani kendin teklif ediyorsun, kendin çağırıyorsun, geliyoruz. Orada çok güzel dinliyorsun, ediyorsun, tamam diyorsun. Yani çok güzel muhabbet ediyoruz, gülüyoruz, şakalaşıyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Ondan sonra arkasından başlıyor dedikodular yapmaya. Sen tabii birilerine söylüyor bunu, ondan duyuyorum. Sen o insanla küstün, o insan hakkında da bana bir sürü şeyler söyledin. Ama ben kalkıp da söylemedim. Söylemem. Sen beni çok iyi anladın ne dediğimi. Kim olduğunu da çok iyi biliyorsun. Neyse, daha fazla uzatmayacağım. Allah'a havale ettim. Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın. Yumurtayla unu güzelce çırpıyoruz. Topaklanması gidene kadar. Sonra bunu da çorbaya katacağız. Umarım beğenirsiniz ama yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir çorba. Tam bir kış çorbası. Hem dedim çorbamı yapayım, hem de muhabbet edelim. Hem de kırgınlığımı söyledim. Başınızı ağrıttıysam kusura bakmayın. Neyse, Allah bilsin diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. İnsanlar çok ikiyüzlü olmuş, çok tutarsız olmuş. Tabii bu her insan için geçerli değil. Kendini bilen insanlar için demiyorum. Kendini bilmeyen insanlar için söylüyorum bunu. Bugün pazar. Eşim, çoluk, çocuk evde ama ben bu videoyu yarın paylaşacağım. Yarın da Allah izin verirse, bir aksilik çıkmazsa Eminönü'ne gideceğim. Tahtakale'ye falan. Mısırcılar Çarşısı'na. Oralarda da güzel inşallah vloglar çekeceğim. Sizlere güzel vloglar atabiliyorsam ne mutlu bana. Abone olan arkadaşlarımdan da Allah razı olsun. Destek verenden, yorum atandan, herkesten Allah razı olsun. Biliyorsunuz Hava Tutkun'la videolar çekiyoruz. Vloglarımda, skeçlerimde yengem rolünü oynuyoruz. İşte Gırgıriye'nin, Cennet Mahallesi'nin vloglarını çekmeye çalışıyoruz. Çok iyi bir insan gerçekten.
Ondan da mesela sayfasından bana abone gelen arkadaşlar var. Yani hepinizden dediğim gibi Allah razı olsun. Destek verdiğiniz için, yorum attığınız için. Neyse ben şimdi çorbamı iyice bir geçeyim. Videomu durdurdum. Tekrar başlattım. Şimdi ocağın yanına getirdim. Şimdi çırpmış olduğum yumurtayla onu kesmesin diye şuradan bir kepçe suyu harcımın içine koyuyorum. Şöyle güzel bir karıştırıyorum tekrar. Çünkü yumurtanın kesilmemesi gerekiyor. Ve bunu tencerenin içine boşaltıyoruz. Ve sürekli karıştırıyoruz. Çorbamız gayet çok güzel kaynıyor ve şimdi haşlanmış tavukları çorbamızın içine boşaltalım. Yani bunu tel şehriyeli, arpa şehriyeli yapan da var, köfteli yapan da var, tel şehriyeli falan ama böyle bakliyatlarla da çok güzel oluyor. Soğanlarımız da kavruldu. Tabii ben çorbaya tuz katmadım. Tuzunu da katayım. Tavuk suyunda hiç tuz yoktu. Yani bu zaten benim bir çay kaşığı kadar bu kaşığım. Bir de bunun ucuyla attım tuzumu. Ama tabii tepeleme şey yapsak bir çay kaşığı olur. Tatlı kaşığı olur. Çay kaşığı da nereden çıktı ya? Kafa böyle işte durgun olunca tarif verirken de zorlandım. Kusura bakmayın. Soğanımıza pul biberini, biraz olmazsa olmazı karabiber. Karabiberi de çay kaşığın yarısı kadar attım. Naneyi biraz fazla.
Bismillahirrahmanirrahim. Soğan da güzelce kavruldu. Kapatalım altını. Oh, öbür tarafı çok ısınmış. Şöyle. Şöyle birkaç dakika daha kaynatalım. Sonra da servisini yapalım. Çorbamız hazır. Ocağın altını da kapattım. Servis yapayım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz da maydanoz serpeyim. Çünkü benim çocuklarım maydanoz sevmiyor. Ben hani siz çorbayı da katabilirsiniz. Böyle kaselere de koyabilirsiniz. İşte böyle çok da güzel bir kış çorbası oldu. Sizlere bir çorbamı beğendirebildiysem ne mutlu bana. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.